Evet. Bölüm biraz daha <laughs> birlikte oynayacağız. Bunun tipinden anlayabilirsiniz bir şeylerin yanlış olduğunu. <laughs> Ya normalde ilk zirveye kadar muhtemelen kolay olur diye hani rushlamaya çalıştım ama yok, rushlatmıyor oyun. İzin vermiyor ona. Ee, arkadaşların hepsi biraz gergin şu an. Evet. O zaman hadi let's go. Ben açayım onu. Abone olup beğeni atmayı lütfen unutmayın.
Aramızda olmayan biri var. Peki.
Size küçücük bir abonelik bile, küçücük bir beğeni, küçücük bir yorum bile oldukça destek verici bir durum.
Yok.
Hadi let's go, hadi hadi. Benim bu arada bir şeyim yok ya. Üstümde. Boşum şu an.
Al içecek.
Yok hayır. O yüzden değil ya. Yani bir şey alsam olurdu. Sağdan soldan bir şey bir yerden. Şimdi burada bir şey. Lan niye tırmanıyorlar ki?
Buğra.
Efendim?
Tamam geliyor.
Bekleyeceğiz.
Ne?
Dur bekle, buradan değil. Şöyle şuradan. Burada şişko mantarlar var. Bunlardan yiyelim.
Let's go. Sinirli abi mi takip ediyoruz şu an?
Ha, birbirimizi takip ediyoruz.
Bunlar zehirli miydi? Yok değildi. Şunlardan alayım dur.
Çıkılmıyor.
Ups.
Daha ileriden çıkmayı deneyelim. Çıktınız mı siz?
Çıkamıyor evet. Yok çıkamadık. Nereden çıkabilirse aynen. Oradan ilerleyelim, oradan yürüyelim.
Ups.
Burada meyve var. İstiridye mantarına benzer bir mantar var. Onu yemeyin. O zehirli.
Ay istiridye mantarını çok severim ya. Hiç yediniz mi onu?
Yedim tabii ki.
Emre yemiştir de. Vallahi.
Abi ben bir şeyler yedim ama hatırlamıyorum adını.
Hayır. Hayır beni tutun. <laughs> Emre götünü aldı ben yedim.
Bekle onlar tutar bize.
Ups.
Tamam, eşek çıktı, o tutacak bize. İlk sen çık Görkem.
Bir tuşa basmamıza gerek yok değil mi zaten? O tutuyor.
Loot yapma canım, beni al.
Geliyorum.
Shift'e bas.
Ah.
Heh.
Thanks.
Bak böyle.
Ay çok ağırmış bu.
Oyun öğretiyor bana.
Koyazı mı?
İyi ki bir öldük.
Boğazım oldu. <laughs> Buyur.
İyi ki bir öldük ya.
İnceliyoruz. Şu tarafa doğru gidelim o zaman.
Bu taraftan
Aynen öyle gideceğiz mecbur. Burada ben hatırlıyorsanız ip atmıştım.
bu tarafa zor ya. Ne yani ya. Sinirli abi.
Ne abisi ya?
Sinirli pembe.
Nereden gideceğiz? Buradan mı oradan mı?
Bilmiyorum, sen buradan çıktın diye buradan çıktım.
Öyle gidelim.
Muhtemelen.
Oradan oradan.
Aa, biraz zor.
Ups. Canın gitti senin muhtemelen.
Ha burası şey. E, ben burada tam olarak şeyde ölmüştüm.
Oradan çıkılmıyor.
Evet arkadaşlar ben burada ölmüştüm zaten. Tam olarak Buğra'yı aramak için tam olarak buraya gelmiştim ve ölmüştüm.
Öyle mi?
Allah.
<laughs>
Ne güzel dünya be.
Buradan çıkalım.
Aynen oradan çıkabiliriz.
Koskoca kutudan bir tane süt çıktı. Bir tane bagaj var ama.
Gel.
Thanks.
Hmm. Düşünelim. Aynen buradan devam edebiliriz herhalde.
Böyle düz gidelim. Aynen. Oradan devam. Aa, dur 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 Emre, buradan çıkmıştık bak.
Bekleyin ama. Bekle.
Bu köprüden çıkmıştık biz öncekinde.
Zaten
Çıkabilir miyiz yine acaba?
Emin misin?
Bu ağaçtan çıkılabilir mi acaba?
buradan mı çıkmıştık? Bu yoldan.
Bu köprüyü kullanmıştık ama galiba
Ben o köprü bu köprü değil diye hatırlıyorum ama bakalım.
ya bu yolu kullanarak o köprüye ulaşmamıştık ama sanki ya. Olur. Ben çıkayım. Çünkü çok dar burası.
Acaba ağaca çıkılabilir mi? Yok. Çıkılamazmış.
Çıkabilirsem tabii.
Aa, çıkamadın mı?
Çıkamadım.
Ups.
Uf.
Peki.
Fena yaralandık. Benim staminam çok az. Ağırlıktan dolayı. Belki siz çıkarsınız.
Sağlı gitsek ne olur?
Görkem,
Efendim. Oradan çıkamayacağız değil mi?
biz buradan çıkmadık. Biz buradan çıkmadık.
Çıkmadık evet. Tamam o zaman gelin buradan yine.
Bir şey söyleyeceğim.
Buğra gel.
Bu tarafta bir gidiş var gibi ama burası benim kaybolduğum gidiş de olabilir.
Hayır hayır yok.
Buradan mı çıkmadık?
Ne gelmiyor?
Farklı farklı bir sürü yol var. Öyle gidelim.
Saniye.
Bu tarafa doğru gel, bu tarafa.
<laughs> Ama hayır. Düşüyorsun sen de. Buradan çıkamayacağız.
Evet ya.
Çıkılmıyor mu?
Yandan gidelim. Yandan gidelim.
Yandan yedim.
Gazım var.
<laughs>
Üç yaşında kızım var.
Kızım var.
Adım Feride. Ama Feride. Ne yapıyoruz Emre?
Onu bilmiyorum.
Böyle.
Çıktı. Sen niye bekliyorsun?
Burak nerede?
Geliyorlar.
Thanks, thanks.
Gel.
Bir dakika bekle.
<laughs> Senin el uzattığın işlevsellik.
<laughs>
Şeyin staminası kötü, belki düşer diye geldim.
Benim stamina çok kötü.
Biz bu köprüden geçmiştik işte. Görkem bir eşya at bana.
Aa evet.
<laughs> O ne
Bir
O ne
öyle?
eşya.
bacım?
<laughs> Al canım. <laughs> Oh be, rahatladım.
Ne? Canım sadece bundan oluşuyormuş zaten.
<laughs>
Haberin olsun. Ay.
Canım da az canım benim. Ups.
Bu bi- biraz kırıldıydı sanki.
Dur biz geçelim hemen.
Birlikte geçmeseniz mi? Hah.
Yok sorun değil.
Tamamdır. Ay yemek.
Aa kırılacak. Hasiktir ya. Dur bekle, ne yapacağız?
Git bir saat tutabiliyorsan.
Görkem bizi
Aa,
Hey, nereye gidiyorsun?
tutacaksınız.
bir düşüş.
Ay eşek.
Kara düştü. Öldü mü?
Yo yo.
Görkem bizi tutacaksın. Yok yok.
Ay zehirlendim. Neden zehirlendim ya ben?
Görkem.
Tamam canım.
Senin oradan tırmanmaya staminan yetmez ki.
Canım bir saniye ben şöyle bir şey yapacağım. Almayın şu zımbırtıyı.
Hadi.
Shift'e bas, shift'e bas. Shift'e basınca en sonda.
Bastım canım bastım.
Ha. Emre şuraya gel. Şuradan tırman.
Burası olur bu arada.
Bir şey diyeceğim. İp atayım sana, ipi al, ipi çıkar oradan, ipi sal.
Or- oradan tırmanırız ya o
Ben
Yok yok, buradan çıkılır.
köşeden.
çıkamam oraya.
Buradan çıkılır.
Ha, senin kötü mü staminan?
Ha.
Buradan çıkılır.
Hayır, benim canım yok artık.
Gelin.
O kadar staminam yok. Çıkamam yani.
Buraya da mı çıkamaz?
Ya da ben intihar ediyorum.
Buraya çıkarsın. Gel buraya çık.
Etme etme, gel gel.
Gel gel.
Yok yok, çıkamam. Hiç staminam yok. Ben intihar ediyorum. Şuraya bırakıyorum.
Eşyaları bırak istiyorsan.
Hayır ya. Evet onu bırak.
Bak şu şu şunu da fırlatabiliyoruz kendimizi.
Hayır buraya gel. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Buraya gel.
Aa gidiyor. Aa atladı.
Ya.
Şunu da fırlatabiliyoruz değil mi ya kendimizi?
Neyse. Muhtemelen. Yukarıda heykelde artık şeyler.
Ne kadar kötüydü ki acaba?
Emre gitti.
Ay öldü.
O düştü. Ana! Bu kim kız?
Ne oldu ya?
Emre mi öldü?
Öldüm diye bir ses geldi ama. Ha yok.
Dur, yukarıdaki heykelde muhtemelen canlandırabiliyorum şu an. Hangi o Emre yukarıdaymış.
Gel gel. Geldi mi? Ha? Ben çıkayım seni çekeyim istiyorsan. Çıka çıkabilecek mi?
Burada canımız yavaşça artıyor. Keşke öldürmeseydik yani. Çıkarım çıkarım.
Gelin oradan oradan çıkma. Oradan çıkma. Hı.
Bana mı diyorsun?
Hayır. Görkem'e.
Ben her yerden çıkarım.
Lan niye çıkamıyorum ha?
Ay çocuğum öldü. Ben geçmiyorum.
Geç.
Aa Emre rozetin var.
Bombastik ne rozeti acaba?
Rozet kazanmışsın. Cadı galiba bendeki şapka sana da kazan, sen de kazanmışsın.
Ha bende var o evet.
Ay tamam.
Burayı tutma.
<laughs> Lan niye çıkmıyor bir dakika. Hah,
Geldik. Tam bundan sonra bitti. Bu ne? Yemek var. Aa istiridye mantarı buldum.
yemek yiyelim ya. Aa o şey olan mı?
İstiridye mantarı bu. Bunu ben bir Emre'ye sorayım. Bu heykeli aktive etsene.
Görkem gel bak bakayım bunun üstünde bir şey yazıyor. Re Revive a Scout yazıyor.
Ha tamam. Ölüleri canlandırabiliyoruz bunu. Hop. Hoppa. Geldi bizim.
O düşerken ölecek ama değil mi bir daha?
Dur.
O marshmallow var.
Konuş bakayım.
Yenir.
Bakın.
Hot dog yenir ya da ya.
Emre bunlar zehirli mi?
Ne hot dog? Sucuk o. Neler?
Hot dog işte.
Evet zehirli. Zehirli o. Yedin mi?
Aa hot dog, hot dog buff da veriyormuş bu arada.
Evet. Yedim.
Hepsini sen mi yedin Buğra buradakilerin?
Ee, yo ben bir tanesini yedim.
Lan nereye gitti hepsi?
Ben hiç yemedim.
Hepsini eşek almış.
Ne alaka? Ben bir tane şey aldım marshmallow.
Ee,
Evet, bayağı zehirlendim bu arada. <laughs> İnşallah ölmem.
Afiyet olsun canım.
kim bari?
Tamam canım, anladım. Zehirlendik. Öleceğim, öleceğim. Ölmedim.
Çanta, çanta mekaniği nasıl çalışıyor acaba? Çantaya nasıl eşya koyabiliyoruz?
Çantayı benim sırtımdayken koyabilirsin sırtıma.
Ha, senin çantana koyabiliyorum.
Hı.
Sen de benimkine mi koyabiliyorsun?
Ha evet. Yere koymam lazım çantamı bir şey koymak için.
Ha. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ay orospu çocuğu.
Ne oluyor Emre? Ha, mandrake.
Adam otu, orospu çocuğu. Şu an var ya çok fena uykum geldi benim.
Sen çok sinirlisin zaten ya.
Mor mantarın zehirli olduğunu düşünüyorum. Ben oradan tırmanamam arkadaşlar. Ben öleceğim. Çok az canım var. Ben yürüyerek geçebilir miyim?
Bende de stamina çok az. Ben de oradan tırmanamam. Gel buradan.
Aşağıdan niye gidiyorsunuz?
Buyur. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ay tutunun tutunun.
Üf. Fena rüzgar.
Burada ananı sikeyim.
Aşağıdan da gidilir illaki de. Biraz zor gidilir muhtemelen. Mantar. Buton mantarı.
Alo.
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 Ne yapıyorsunuz? Ha, oradan mı gidiyoruz? Emre solda şey var. Sandık var.
Ne güzel.
Efendim?
Ne güzel.
Burada gel. Ay, almayacak mıyız? Tamam o zaman.
Alayım ya. Nerede?
Şu ileride birazcık. Şurada.
İhtiyacımız olan bir şey çıkar belki. Kanca bildiğim kadarıyla şeydi. Checkpoint almamızı sağlıyordu.
Piton.
Benim çantaya da koyabilirsin yerin yoksa.
Çantamı bilmiyorum ki, dur koyayım. Bekle. Tamam, hadi yürüyelim. Bunlara basınca patlıyor.
Ne oldu lan?
<laughs> Buyur.
Ha.
Bastım.
Oha. <laughs> Çok hızlı yaşandı.
Yine esiyor rüzgar.
Ha, uçuracak bayağı.
<laughs> Emre'ye bak.
<laughs>
Ne yapayım götürüyordu.
Batın nerede acaba? Hiç konuşmuyor.
Bu ağacı tırmanabilir miyiz ki?
Şimdi gelin şu ağaca çıkacağız.
Var şurada da sandık var ama neyse.
Hı, tutacağım seni gel. Tamam.
Daha da mı?
Görkem neredesin?
Aşağıda kaldım.
O ipten geçeceğiz. Hayır, ipten geçeceğiz.
Hem de tırmanıyorum, beni tutun.
E ben bu ipten nereye gideceğim?
Oley.
Mağaranın içine.
Evet. Atla o zaman.
Ay ama bu ip şeye harcıyor mu?
Aa, buradan fall damage yiyorsun bu arada.
Hayır, hayır.
Evet.
Okey, bir şey olmaz.
Of ya.
Aa, sen nasıl öldün?
Öldüm mü?
Ölmedi ya.
Ölmedim.
Ha şey ölmüş. Batın ölmüş.
Buyur. Böyle tek gidersen ölürsün tabii. Yardırıyor.
Bu zehirlimsi gaz burada. Ya bir şey söyleyeceğim.
Yok, gaza, gaza girmeyelim.
Oradan giderdik ya. O, o ağacın tepesinden gidilirdi bu arada.
Bu haritaya nasıl çıkacağız ya? Belki ağaçlara çıkacağız da.
O ağacın tepesinden gidilirdi bence. Biz o ipe hiç
Bu mantarlar
Aa.
gitmemeliydik.
yeniyor, gri mantarlar yeniyor. Aç olan var mı?
Burada bir sandık var, onu bir açayım ben.
Burada zaten.
Rope Cannon, Chain Launcher. Abi iç bir su be. Kendimize gelelim. Rope Cannon daha kullanışlıdır herhalde. Tüt ne işe yarıyor acaba? Aa bu Allah şeye yarıyor muhtemelen. Götüreyim. Chain. Bir atıyorum. Alo?
Bura. Bura. Bura.
Geliyorum.
Yukarı çıktı. Gel gel. Bura. Zehirlemedim.
Canım sen git önlerine geliyorum ben.
Buradan gider herhalde. Benim
Okey. Belki değildir. Bura.
buradayım buradayım.
Neredesin?
Arkandayım.
Hangi arka? Ay zehirliymiş.
Nerede Emre?
Ağaca tırmanıyorum.
Ha. Benim staminam niye azaldı böyle ya? Açım herhalde.
Bakın hemen yanınızdaki ağaca tırmanın.
Ya çok hızlı yeniyor.
Yukarı bak Buğra.
Baktım.
Benim bu staminam çok az Emre.
Canım dallardan dallara çıkıyorsun. Dallar birbirlerine çok yakınlar.
Tamam deneyim.
Ne işe yarıyor ya? Oh.
Hayır. Oyun yapacağım bug'ı sikeyim.
Rüzgar esiyor değil mi?
Ha, rüzgar yüzünden mi öyle oldum ben?
Evet.
Rüzgar.
Neyse gelin beraber bir daha çıkalım.
Benim elimde benim elimde chain launcher var. Bu bizi kurtarır mı?
Ne olduğunu bilmiyorum ki.
Böyle bir güzel bir noktaya nişan alıp deneyebiliriz aslında.
Yok yok. Bunu buradan çıkarız biz. Bu ağaç zor değil. Başka yerde yapalım bunu.
Aa, yakın bir yeri shootluyormuş zaten.
Buğra neredesin? Bak ilk ben çıkayım.
Bu bayağı uzağa shoot.
Yok dur düşeceğim.
Ups, hepimiz buradayız. Ben bir kayayım şöyle. Staminası en iyi kim şu an?
Yok ben canım da çok fazla gitti bu düşüşte.
Benim yarım.
Acıktım bir de üstüne geçemiyorum artık bu ağaca.
Süt işe yarıyor mu açlıkta?
Ver bakayım.
Evet.
Nasıl atıyorum, Q mu? Al bakayım.
Besle onu.
Allah düştüm ben.
Aa!
Ha? Rüzgar esiyor, rüzgar esiyor. Tamam bir şey olmaz düşerim.
Amına koyayım harita diye.
Ya bence daha kolay bir yöntem olmalı ya. Aşağıdan gitmek zor. Ama
Yok abi ağaca çıkmak zorundayız.
Ya burası gördüğüm en kolay ağaç. Mecbur burada ilerleyeceğiz.
buradan sonra ne tarafa? Sola mı sağa mı?
Ama
Ups. <laughs>
yok, açlık şu an ya, açlık sadece.
O elindeki
Mantar yiyeceğim mecbur.
Bekleyin ben, ben benim şu an iyi oldu geçti birazcık. Ben belki çıkarım.
Hı, yemiyorum mantarı.
Çıktım ben. Sizi tutabilirim.
Ağacın arkasına doğru çık. Arkasına doğru. E, geri düşün sen.
Bak düştüm ya.
Ha, rüzgar.
Rüzgar.
Bak buradan ben, beni izle.
Hakikaten.
Ha okey, öyle mi?
Ağacın bu tarafına geçiyorum. Ama her saniye açlığım arttığı için hiçbir zaman çıkamıyorum ve her sa- geçen saniye çıkmaktan biraz daha uzaklaşıyorum.
Emre biraz yiyecek bir şeyler arayalım mı?
Ya mecbur gezinip bir şeyler bulacağız diyeceğiz.
O zehirlidir bence. Onu yeme.
Deliymiş de gittiğimde çok önemli bir zehri yokmuş. Oha lan niye etrafımda böyle şeyler var?
Merhaba.
Oha uçuyorum.
Başka ne var yiyecek?
Çok zehirli değilmiş belli ki.
Morları da hiç önermiyorum.
Ya abi
Ha bak şunlar, aa şurası
Uuu.
yine canım gitti,
zehirli.
Hasar aldım.
anasını sikeceğim ya.
Gel Emre gel.
Ne koyayım vallahi intihar edeceğim ya.
Ay çok zehirli görünüyor.
Bence bunları kullanabiliriz. Bir de.
Ay bu da çok zehirli görünüyor.
Bakayım o ne? Adı ne onun?
Sen zehrini mehrini. Green.
Ay patladı.
Yeşil çok zehirliymiş.
Neredesin Emre? Canın çok mu az Emre?
Neredeyim?
Aa o benim canımı arttırdı.
Berbat durumda değil mi?
Gel.
Hı,
Doktor olacağım şimdi senin için. Ye bakalım.
tamam. Buğra. Hı.
Efendim?
Zehir mi? Buyur.
Ne oluyor ya?
Buyur.
Aa, gaz zehirli gaz mı?
Ee, kazandığım her şeyi geri kaybettim az önce.
Ben de mahvoldum.
Hı, şey.
Öldü. Aa, ne oldu?
Ee, bu ağaca tırmanmaya çalışsanıza ip var bakın bu ağaçta. Bir gelin benim ağacımın altına. Beni duyuyor musunuz?
Ee, Allah. Sik. Rüzgarı hesaplamadık. <laughs> Rüzgar hesaba katılmadı. <laughs> Niye bakıyorsunuz bana? Aa, herkes ölmüş. Zor bu arada. Yani mekaniğine alışmak kolay değil. Ama muhtemelen şu an çok daha iyiyiz bir öncekine göre. Bence bir sonrakinde daha iyi olacağız. İzleyelim görelim. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.